Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en rahatlatıcı slime videoları dördü çekiyoruz. Başlayalım. Ah. Aa, bunları nereden buldunuz ya? Ben bunu ben bu sesi sadece sakızla yaparım. Bir de o şişirmeyi. Aa, çok iyi. Çok iyi. Bu en iyisi. Bu en iyisi. Arkadaşlar bakın bu en iyisi. Aa, ses çok iyi geliyor. Aa, çok iyi. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bir şey yokmuş. Tamam, bir şey yokmuş. El, ele yapışmıyorlar ya bir de. Yapışmayan slime'dan istiyorum ya. İşte bak bunlardan istiyorum ben. Bunlar çok iyi. İstiyorum ya bunlardan. Bir de böyle süslü olanlardan. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar ya. Bunları nasıl yapıyorlar acaba? Ya da alıyorlar mı, yapıyorlar mı? Yorumlara yazın. Ama bakın şunda gözüm kaldı. Bu değil. Bakın şimdi böyle yapıyor ya. Şurada gözüm kaldı. Bakın. Tam şurada. Orada gözüm kaldı. Çok iyi ya. Bir dakika. İhtiyacım olursa diye bir şey yapacağım.
Fırça. Allah. Bak, tam orada gözüm kaldı ya. Aha bakın. Şurada da gözüm kaldı. Burada değil. Böyle durdurdum. İnşallah görsün. Bakın şurada bir tane nokta var. İşte orada da gözüm kaldı. İşte öyle yapmayın ya. Çok iyi. O kötüydü ama bu iyi. Çok iyi. Arkadaşlar bu, siz bunu sesi fullleyin, öyle izleyin. Benimki full. Ve çok iyi. Şöyle sesli slime'lara bayılıyorum ya. Sessiz slime de olur ama ikisi de çok eğlenceli. Bir dakika. Görmeyin oraya nereden gittiğimi ama zaten biliyorsunuz. Yani en rahatlatıcı slime videoları deyince burada direkt çıkıyor böyle. Böyle tüm slime videoları çıkıyor. Aa, çok iyi. Çok iyi. Aa, sünger. Bu da süngerden daha iyi. Sünger sıkıyorsun bir damla ses çıkmıyor. Bunda bayağı bayağı iyi. Beni diyorsanız cevap verin. Yorumlara yazın. Neyse. Çok iyi.
Arkadaşlar video dört dakika. Biz altı dakika. Biz, bizim videoda altı dakikaya gelmiş. Video dört dakikayken bu nasıl altı dakikaya gelebiliyor? O zaman diğer bölüme geçelim. Evet.
Sen sütlü çikolata seversin.
Arkadaşlar en baştaki reklamın kusuruna bakmayın. Çok iyi. Neyse daha fazla zamanınızı almayayım. Videoyu izleyin. Çıkın. Ya da diğer videolarıma bakın. Çıkmayın. Direkt çıkın dediğim için çıkmayın. Diğer videolara da bakın. Ya bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Aha bu çok iyi. Ha bu kötü. Bu kötü. Ses yok. Arkadaşlar size bu gıcık, size bir gıcıklık yapıp tam bu geldiğinde durdursaydım siz görmeseydiniz. Bir dakika. Bakın. Ah, ah, çok iyi. Çok iyi. Demin yerimde olmuş. Kendi kendine kapandı. Niye devam ediyoruz? Böyle yapışıyor ama ya bu kötü. Böyle eline yapışacak yapışacak. Yıkayacağım gidecek. Yani böyle bin kere oynasam yıksam hepsi biter. Çünkü yapışıyor. Yıkıyorsun. Bir parça gidiyor. Neyse arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olun. Bay bay. Bay bay.